Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cats E O sisteminin Anka ve Bayraktar T B ikiye entegrasyon faaliyetleri, iki bin yirmi bir yılında tamamlandı. Aselsan tarafından şu ana kadar otuz bir adet Cats sisteminin teslimatı gerçekleştirildi ve yaklaşık bin adet mühimmatın da atışı başarıyla gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre, Cats E O sistemi, Akıncı taarruzi insansız hava aracına da entegre edilecek. Ayrıca Cats, Bayraktar T B iki S İ H A ile birlikte en az beş müşteriye ihraç edildi. Kanada'nın Türkiye'ye yönelik ambargosunun ardından yeniden gündeme gelen Cats projesi, yapılan iyileştirmelerin ardından geçtiğimiz yıl tamamlanmıştı. Edinilen bilgiye göre, yeni konfigürasyon Cats, eski konfigürasyondaki yedi kartlı tasarım yerine tek karttan oluşan bir yapıya sahip. Böylelikle kartların gimbal içerisinde oluşturduğu ısı azaltıldı ve kızılötesi dedektörün performansında iyileşme sağlandı. Ayrıca, yeni konfigürasyon Cats ile birlikte lazer spotunun da görülmesi sağlandı. Artık Cats ile lazer işaretleme gerçekleştirildiğinde, işaretlenen hedef algılanabiliyor. Aselsan, her ay altı adet Cats üretmeyi hedefliyor. Cats sistemi genel özellikleri: iki yüz yirmi milimetre çaplı ortak optik açıklık. I R, H D T V, D N I R kameraların dar görüş açısı ve çok dar görüş açısı için çok büyük optik açıklık. Daha büyük optik açıklık sayesinde alınan daha fazla ışık ile daha iyi görüntü kalitesi ve daha uzun menzil. Küçük ve hafif sistem. Tek bir hatta değiştirilebilir birim. Üstün menzil performansı. Yüksek performanslı I R kamera. Gerçek, Full High Definition, H D T V kamera. Düşük ışık N I R kamera. I R, H D T V ve D N I R kameralar için ortak görüş açıları. Lazer hedef işaretleyici ve mesafe ölçer. Lazer noktalayıcı ve aydınlatıcı. Tümüyle sayısal video işleme hattı. Gelişmiş görüntü işleme. Çoklu hedef takibi. Hassas hedef konumu belirleme. Hareketli H D N yönünü ve hızını belirleme. Ataletsel ölçüm birimi. Hassas stabilizasyon. Platform ile otomatik hizalanma. Yüksek irtifalardaki çok düşük sıcaklıklarda çalışma.